Samsun'da engelli aracıyla bu yol üzerinde seyir halinde bulunan yabancı uyruklu iki kişi arkasından gelen otomobilden bir kişinin saldırısına uğradı. Saldırı sonucu engel olan vatandaş ve yanındaki yabancı uyruklu arkadaşı hafif şekilde yaralandı. O anlar ise an be an arkamda görmüş olduğunuz dükkanların güvenlik kameralarına yansıdı.
Ya acele var. E ne yapayım ki ya?
Sen engellisin. Sana vurdu mu?
Evet engelliyim. Evet vurdu bana bak.
Şikayetçi misin?
Evet.
Sen
O Türkçe bilmiyor.
Türkçe bilmiyorum. Size durduk yere trafikten dolayı mı şey yaptı, saldırdı?
Nasıl?
Trafikte gitmenizden dolayı mı saldırdı?
Evet.
Nerenize vurdu?
Ya ben geçiyorum.
Evet.
Ya motorum ha, şarjı az. Yani yavaş yavaş gidiyor. O acele var. Ya arabadan indi bana vurdu.
Polis dedi gelsin dedik, ondan sonra dedim gitsinler bunlar. Dedim. Polis geldi, ondan sonra gittiler zaten.
suçlu kimdi abi?
Suçlu arkadan gelenler. Çünkü engelli bu. Yavaş yavaş gitmek zorunda. Ayakları yok çocuğun. Nasıl gitsin çocuk ıpızlı? Allah muhafaza düşse nasıl kalkacak ki, kim kaldıracak çocuğu diye yavaş yavaş gidiyordu motorun, engelli motorunda. Acımasız adam bunlardan. Böyle adamlar olmaz. Irk ayrımı yapmıyoruz. Herkes için geçerli bu. Çünkü yarın ben de engelli olurum, bana da yumruk sallar böyleleri. Çıkmasın böyleleri piyasaya. Allah versin onların cezasını ama adalet de versin.
Arabadan ince ne yaptı abi? Saldırdı mı direkt?
İndi saldırdılar, çocuklara saldırdılar. Yazık günah ya. Biz de yarın engelli olsak bize de vuracaklar. Irk ayrımı olmaz. Herkes eşittir. Allah herkese eşit yaratmış.
Tam nerede oldu olay?
Tamam, burada oldu zaten olay.